Çorum'da yaralama suçundan hakkında yirmi yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan O Ö, akaryakıt istasyonunda otomobilini yıkadığı sırada polis ekiplerince yakalandı. Firari hükümlünün yakalandığı sırada polislerle arasında çıkan arbede güvenlik kamerasına yansıdı.
Şifre.
İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Aranan Şahıslar Büro Amirliği ekipleri yaralama suçundan hakkında yirmi yıl kesinleşmiş hapis cezası onanan O Ö için yakalama kararı verilmesinin ardından çalışma başlattı.
Şundan dolayı sana zahmet, kusura bakma.
Ekiplerin teknik ve fiziki takipte de bulunduğu O Ö, düzenlenen operasyonla akaryakıt istasyonunda otomobilini yıkadığı sırada yakalandı. O Ö, emniyetteki işlemleri sonrası sevk edildiği adliyede çıkarıldığı Sulh Ceza Hakimliğince tutuklanıp cezaevine gönderildi. Bu arada firari hükümlünün yakalandığı sırada polislerle arasında çıkan arbede de güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntüde koşarak istasyona gelen sivil ekiplerinin müdahalede bulunduğu firari hükümlüyü yere yatırdığı, bu sırada arbede çıktığı anlar yer aldı.
Şundan dolayı sana zahmet, kusura bakma.